Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle Kulunatik izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer gelmesi için beş like atmış, at, atın demiştik. Siz altı like atmışsınız. Çok, ay yedi pardon. yedi like atmışsınız. Çok ama çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de attım. beş like oldu.
Arkadaşlar e, Ömer'in bir daha gelmesini istiyorsanız beş like atın. Ve bir daha gelecek.
Yeni sizleyiniz, değil mi?
Aynen. Arkadaşlar, arkadaşlar Kulunatik izliyoruz.
Kronetik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın ne olur.
Evet. Evet. Hmm.
Hastane şeyini yedi ya.
Ne mal bir adam değil mi?
Hmm. Her şeyi yiyor.
Şunun adı neydi ya?
Charlie.
Charlie'yi döverim ben. Aa, doktor.
Ağzı kapalı.
Doktorun arkadaşlar bakın şakası şeyden çıkmış.
Evet.
Resimden çıkmış. Şimdi doktorun
Ağzı açık oldu doktorun. Bakalım hastane çantasında neler varmış.
bakalım. Bu şeyi diyormuştu, Minecraft şeyini diyormuştu değil mi?
Hmm.
Biliyorsun.
Çanta. Şöyle.
O ne?
Yarasını iyileştiriyor.
Eee, iyi karınlatik. Sen iyisin he? Bugün kötülük yapmıyorsun he? Ay yere bandı oldu değil mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar, umarım sesimiz geliyordur. Arkadaşlar ıı, beğendiyseniz beğenme tuşuna basıp, beğenmediyseniz beğenme, beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Canınız sağ olsun. Ve kanala, kanala da abone olun ne olur ya.
Evet.
Ailemiz büyü-, büyüsün. Değil mi?
Aile olalım değil mi?
Ailemiz büyüsün.
Yere bandını koyacak yarasını. Aferin koronatik. Hep kötülük yapıyorum, her şeyi yiyor. Ne o? Eldiven.
Maske. Yok eldivenmiş.
Sağ olun.
Arkadaşlar reklam bitsin, geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklamımız bitti.
Hmm. Abi poşeti yedi ya.
Poşet yiyin bilmiyorum ben.
Ay şöyle. Abi şapırtadarak yiyor ya.
Direkt ağzına atacak.
Heh, ilkten poşeti yedi.
Arkadaşlar gözünüzü kapatın. Yemeyin. Nasıl söylersin?
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu ne?
Krem. Sakın kremanın şurasını yeme lütfen.
Ay bu.
Sos yaptı kendine.
Bu ne ya?
Şimdi yeme sakın, yeme. Yeme onu.
Yüzde yüz diyecek. Yüzde yüz. De, bir de ekmek gibi bandıracak onu ya. Kesin ekmek gibi bandıracak.
Onu da yiyecek, yine de yemişti ya şunu. Bu adamı artık sevmiyorum.
Baksana.
Ey, dondurma gibi oldu.
Ne dedim?
Şunun adı Shelley miydi?
Hı hı.
Shelley'e de iş vermiyor ya. Yazık.
Ama ağzı açık değil ki. Ağzı açık olsa verir. Ya böyle kalk kalk. Yatma yatma. Yatma kalk. Kalk kalk. <sighs> Düzgün dur. Böyle.
Yapma yapma yapma. Gözünü seveyim yapma.
Evet. Keşke ağzını gömsün ha. Neymiş bu?
Bu neymiş ya? Hastanede de bir sürü bir şey var. Kaç dakikalık video? on dakikalık video mu? Oha.
Oha demek yok. Arkadaşlar anneniz kızarsa oha demeyin. Anne bari şuna sür ya.
Bence ne yapsın biliyor musun? Çant çantayı alsın gömsün ya.
Evet ben de onu diyorum. Ama çok güzel oldu. Uzaylı demişti.
Evet.
Minecraft şeyi demişti, değil mi?
Hı hı. Her şeyi yiyor adam. Adam yakımız yakında.
O benim dediğimi yaptı.
Neyse boş ver.
Yakında ne olacak?
Boş ver, boş ver. Senin yaşın daha büyük olması lazım.
Senin gibi mi?
Ya bilmiyorum ki. Boş ver, benim de bildiğiniz sandığınız şey değil ha. Şey değil. Her yerimizi yemeye başlar.
Ya şu üstüne de sür ya. Ne biçim adam.
Baksana paketiyle beraber. Şlak. Ya.
Yapma kuru yönet. Sandım ki kan. Bıçağı niye sürüyorum ya? Bir de o bıçağı nerede vuracağım?
Ya git böyle sürdü mü? Böyle böyle ye. Böyle.
Oo. Bir de üstüne yine yapsam.
Uf, bu ne? Ama biz yemiyoruz bu kulunatik.
Her şey yemeği çok meraklı ya.
Baksana.
Üstüne sos da döküyor. Son maz
Ha, hepsi bitiyor.
Son malzemeyi de aldı. Hadi bakayım göm. Hadi bakayım şantiye de göm.
Ay. İğrenç.
İğrenç bu adam. İğrenç.
Bu, bu adamın hiçbir yeri doymuyor. Ay, doymuyor hiçbir yere.
Aynen ha.
Her şeyi şapur şupur bitiriyor. Değil mi?
Aynen. Ayı kulunatik'te.
Ne?
Ayı kulunatik.
Benim hikayemi bildiğini sanıyordun.
Ay fırını.
Arkadaşlar reklam bitsin geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ama bu, bu da çok çok fazlaymış lan. Bir video daha izleriz. Yani on beş dakika içinde olsun tamam. Bakalım ya. Bakalım kaç saniye.
Diğer ikimizin videosunu izlemek isterseniz o çubuk adamları değil mi?
Bastım. Hı hı.
El, eldiveni yedik. Oğlum niye poşet yemiyorsun?
Git tabağa da ya. Yok yok Charlie'yi de ya. Hepsini ye ya.
Şu tabloyu da ya. Şimdi bari şundan sık ya. Şundan sık. Hadi bakayım sıyır o tabloyu. Enes Batur hep der ki annen sırmazsa kızar der, değil mi?
Hı hı.
Bitti.
Evet arkadaşlar, Lego'ya geçiyoruz.
Ama
Lego mu bilmiyoruz ama.
bunları denemeyin. Bunlar gerçek değil.
Evet, Lego.
Hala öyleyse. Nefesini tutuyor.
Çok mutlu Lego adamı.
Bak şimdi.
Ama şimdi ne oluyor? Böyle oluyor.
Ben şimdi nefesimi tut tutacağım.
Boşver, yapma yapma. Yapma.
Siyah çekirdeklerini bile atıyor ya.
Sinek.
Sınav kumu Ro neydi bunun adı ya?
Kameranın dibine girme.
Portakal. O üçüncüye bak.
Eliyle sıkıyor ya. Adam çok kaslı.
Ben de kaslıyım. Boks yaptım o kadar. Yapma oğlum şunu. Oğlum şunu yapma. Ölürsün ya. Değil mi? Ölür.
Ama gerçek değil işte.
Biliyoruz da.
Abi gerçek değil ama böyle ağzını böyle nasıl yapıyor ya?
Gözlerini nasıl kapatıyor değil mi?
Hmm.
Sineğe bak. Evet arkadaşlar, reklam bitsin geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sineği yakalayacak. Yakaladı.
Hadi bakayım sinek. Ünlü bak.
Aa, Charlie'ye veriyor.
Mutlu ol ya. Ne mutlu oldum. Sıradaki videomuz.
Bu ne bilmiyoruz arkadaşlar.
Aa, mavi Charlie. Adam yine karnı acıkıyor ya. Ne biçim adammış. Ne var içinde?
Bakalım yemekte ne var? Yumurta.
Mavi.
Allah'ım, yumurta bile mavi ya.
Dünya mavi ya. Bakalım içi de mavi mi? Yumurtanın içi.
Kesin mavidir ha. Aa, sarı. Bir de kabuğuyla beraber yedim.
İğrenç bu, iğrenç. Biraz kızartıp da yeseydi ya, değil mi?
Aynen.
Böyle çiğ çiğ yumurta yenmez. Enes Batur da amcasına da yapmıştı değil mi?
Oğlum hepsini sen Enes Batur izliyormuşsun be.
Hı.
Beni izlemiyormuşsun be. Şaka şaka. İyi, adamı tipi böyle olur.
Film izledim.
Heh.
He be.
Lan, lan bir, lan bir yürü git.
İçi de mavi.
Öb, öbürküsünün içi sarıydı lan. Onu içi de mavi.
Tabii ki.
Iy.
Bakacağım içine, çok merak ediyorum. Sen?
Ben de. Arkadaşlar bu son videomuz olsun değil mi Ömer?
Evet.
Iy.
Oo!
Ha, suyu maviymiş.
Ben onu içmem. Sen?
Abi midem bulandı var ya böyle görünce.
Kabuklarına da koy şunu, çorba yaparsın. İğrençsin kulunatik. İğrenç. Adamın şimdi tipini gördüm.
Göz kırpıyor ama.
Ay şu çiçeği de ya, değil mi?
Aynen ama yemeyecek gibi duruyor. Veya yiyecek. Evet arkadaşlar. Abi ne?
Görüşürüz arkadaşlar.
Reklam bitsin geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bu sos da hep yanında ya, bozulur bu sos değil mi?
Ah, yapraktan kopardı.
Heh. İki üç tane.
Süs. Süs yaptı. Çorba mı lan bu?
Aa.
Yumurta bu, yumurta. Tak diye ağza gömecek. Kusardım ben var ya yesem.
Burnum kaşındı.
Ne yapayım?
Ah, bunu da ye. Okey. Ay. Abi huylandım. Böyle böyle dişlerine sürtüyor. Ay.
Ben yesem gülü yerim. Yemem de.
Ekmek yemiş ya bu. Arkadaşlar huylananlar izlemez. Şaka şaka izlesin.
Kullananlar biraz bakmasın şöyle. Şöyle yapın.
Ah, süsünü aldı.
Ekmeğini aldı ekmeğini.
Süs koymuştu ya baktan.
Oo.
Neyse arkadaşlar, zaten böyle gidiyor. Yaprakları falan yer. Evet arkadaşlar. Ee,
Ben bana sevgilim ya.
evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Oğlum bir dur. Allah'ım ya. Arkadaşlar e, videomu beğenmeyi unutmayın. Be Ömer'in gelmesini istiyorsanız gene beş like istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
İnşallah sesimi